Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben e, farkındalık danışmanı Canan BEKDİK. Bir Yaşamak Sanattır programında daha sizlerle yepyeni bir konukla yine beraberiz. Evet, e, her seferinde yine Akses'i konuşuyoruz. Ve çok değerli konuklarımın geri bildirimleriyle ve biz burada e, kendimizce konuşarak, anlatarak Akses'i umarım etkilerini siz de farkındasınızdır. Evet, eğer ki daha fazla soru sormak isterseniz Akses'le ilgili bilince erişim nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Oradaki değişik hangi çalışmalarımız var görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Sorularınızı da canan et bilince erişim nokta com'a gönderebilirsiniz. Keyifle cevaplandırırım. Evet, Access hep soru sormaktan bahseder. Umarım siz de bu soruları öğrenmişsinizdir. Tüm yaşam bana kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gelir diye bir mantramız vardı. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Bunlar sorularımızın en esaslı, en basit, en küçük sorular ve çok sihir yaratan şeyler. Evet, bundan daha iyi nasıl olur diyoruz ve kendi gibi harika olan sevgili Harika Hanım'ı sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Harika Nazlı Şöhretoğlu. Bakalım bize kendisini nasıl tanıtacak, Akses'ten neler bahsedecek. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba Canan Hanım, hoş bulduk. Önce teşekkür ediyorum size.
Nasılsınız? Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiniz.
Sağ olun, iyiyim. Çok teşekkürler.
Biraz kendinizi tanıtır mısınız değerli izleyicilerimize?
Tabii, tabii. Ee, Harika Nazlı Şöhretoğlu ben. Ee, yirmi yıllık e, eczacıyım.
Evet.
Ee, eczacılığı çok severek seçtim. Ee, kadersel mesleğim olduğuna da inanıyorum. Ee, Farmatik Eczacılar Derneği üyesiyim aynı zamanda ve bu derneğimizde de bol bol fitoterapi, kozmetik gibi eğitimler de aldık. Hala da devam ediyoruz. Ee, danışman eczacılığı yapıyoruz. Ee, bunun yanı sıra da e, hala da şifacılıkla ilgili nasıl e, daha iyi hizmet ederiz, insanlara nasıl e, yardımcı oluruz diye çalışmalar yapıyorum.
Ne güzel, harikasınız gerçekten Harika Hanım.
Teşekkür ederim.
Bu eczacılık mesleğini yürütürken dediğiniz gibi neler almışsınız? Reiki, kuantum gibi alanlarda nasıl yönlen, yöneldiniz diyeceğim ama zaten şifacı bir yapınız bunu getirdi herhalde kendiliğinden, değil mi?
Evet. <laughs> Evet, evet.
Bunu nasıl fark ettiniz?
Eee, serbest eczacılık yaparken eee, kendi tanıma ve bilme yolculuğunda eee, önce ben, ben kimim diye sorularla başladı.
Hı.
Eee, o soruları sordukça da işte ben ne için geldim bu dünyaya, yaşam amacım nedir gibi sorularla e, spiritüel alana yöneldim.
Hı hı.
Değişik kitaplar önüme çıktı, onları okudum.
Hı hı.
Sonra iç sesim Reiki diye bir fısıltı geldi.
Hı hı.
Reiki eğitimleri aldım.
Daha sonra şimdi bu eğitimleri de veriyorum. O Reiki ile, e, tabii önce bir ruhsal şifalanmalar yaşadım.
Hı hı.
E, onlar temizlendi. Gerekli işte sonra fiziksel ve, e, şifalanmaları insanlara da vermeye başladım. Daha sonra yine, e, rüyalarımdan ben çok, e, ilham alıyorum.
Ne güzel.
Rüyalarım yol gösterici. E, regresyon, melek koçluğu eğitimleri aldım. Kuantum, N L P, E F T, Ho'oponopono hepsi böyle birbirini takip etti.
Ne güzel.
Kendi üstümde de çalıştım. Yoga, aile dizimi, meditasyon, e, gibi konularda da çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
E, bunları, e, hepsini, e, harmanladıktan sonra da tabii ki insanlara, e, vermeye, o da öyle bir gene bir şey olarak geldi, iç ses olarak, e, öğrendiklerimi onlara öğretmeye, insanlarla paylaşmaya, e, ona karar verdim ve spiritüel yaşam koçluğu adı altında bunları uygulamaya başladım.
Evet. Evet. Çok güzel, çok çok güzel.
Sağ olun.
Peki bu konularla ilgili bir kitabınız var bir de üstelik.
Evet, evet.
Ay biraz ondan bahsedelim.
Tabii, tabii.
<chuckles>
Ee, bu kitabım da gene, e, dediğim gibi iç sesimle ve rüyalarımda kitabımın ismi geldi. Çok ilginç ama evet. E, e, Hayatım Ben diye kitabımın ismi.
Biz de duyalım. Hmm.
E, Harika Ayşe Yıldız, Hayatım Ben diye. E, bu kitabımda da gene bütün bu, e, öğrendiklerimi, e, kişilere aktardım. İnsanlarla paylaşmak istedim.
Hı hı.
Ee, onun dışında, e, sıfır yedi yaş arasında bizim, e, şey korkularımız, e, değerlerimiz, işte inanç kodlarımız oluşuyor.
Hı.
Bu da anneden, babadan, çevreden aslında biz doğarken tamamen korkusuz olarak doğuyoruz. Hiçbir bağımlılığımız yok.
Evet. Evet.
E, tabii bunların bir kısmı da bizim, e, tekamülümüz için de gerekli. E, bazıları kadersel.
Hı hı.
E, bu kodlarla da mesela bunlar <clears throat> değersizlik, yargılama, işte, e, yalnızlık, sevilmeme gibi korkular da olabiliyor. Bu inanç kodlarımızda da yıllardır <clears throat> yarattığımızı gördüm. Ben kendi üstümde çalışırken işte ne bileyim bir, e, değersizlik korkunuz varsa ondan sürekli iş hayatında, ilişkilerinizde bunları yaşıyorsunuz. İşte bilinçaltı korku kayıtları dönüşümü diye çalışmalarımız var. Onlarla bunları temizleyince korkular sevgi frekansına dönüşüyor ve siz sevgi alanından yayın yapmaya başlıyorsunuz. Hayatınızda olumluluklar oluyor, güzellikler oluyor. Ee, bu konuları da paylaştım. Hani insanların hayatlarını nasıl güzelleştireceğini, kendinin elinde olduğunu her şeyin.
Hı hı. Hı hı.
Hastalıkları da bizim yarattığımız gibi, çünkü duygu ve düşüncelerimizle yaratıyoruz onları da.
Hı hı. Hı hı.
Bir de tabii eczacı olduğum için ilaçları, e, tabii çok yararlı ama çok zararlı etkileri olduğunu da biliyorum.
Tabii.
E, ruhsal şifaya yöneldim. Hani insanlara <laughs> hastalıkları kökünden temizleyelim diye. E, bu konular üstünde daha çok çalışmaya başladım ve hala da devam ediyorum.
Çok güzel. Ne kadar güzel bir katkısınız hem ilaçlarla hem de, e, enerjiyle.
Evet.
Tabii size de bu konuda bir güven de teşkil eder bu, değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yani çok bilimsel bir tıp, e, yani hem tıp doktorlarının yaptığı alternatif olarak da çok, e, bu güven teşkil ediyor.
Kesinlikle, evet. Şimdi bayağı bir yaygınlaştı.
Hem de sizlerin bu konuda katkıları çok güzel.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Sağ olun.
Bizim gibi sadece bunu yapanlar için.
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki Access nasıl hayatınıza girdi?
Eee, şimdi ben bu çalışmaları gene devam ederken, eee, böyle tabii çalışmalar, eee, hem sabır ve biraz zaman gerektiriyor. Bunu, eee, bazen işte danışanlarımız da çabuk sonuç almak istiyor. Ben kendimde de aynı şekilde hani, eee, çabuk çabuk tabii sonuç alamıyor. Biraz sabır ve çalışmalar gerektiriyordu. Daha sonra bu Access'le ilgili bir takım, eee, hep bilgiler duyuyordum etrafımdan. Eee, işaretler sık sık gelmeye başladı. Dedim ki hani daha çabuk, eee, böyle hani sonuç alabileceğimiz bir şey olsa, hani çok yapıyoruz, çalışıyoruz ama işaretlerle sonra bir gün Access eğitimi gördüm ve sizin bir, eee, eğitiminizi ve çok yakınsınız bana, eee, mekan olarak da katılmaya karar verdim.
Hı. Hı. Ne güzel.
Eee, katıldım. Daha sonra, eee, şey, eee, sık sık her hafta gift çalışmalarına katıldım.
Hı.
Bir global çalışmanız vardı, ona katıldım.
Evet, evet.
Ondan sonra, eee, bunları insanlara tekrar danışanlarıma da uygulamaya başladım.
Hı.
Önce bir eğitim vermek düşünmüyordum, hani direkt hani seans olarak.
Hı hı.
Sonra bir gün bir yerde, herhalde o da bir işaretti, şey okudum. E, dünyada işte beş bin, e, ışık işçisi var ama bunlar iki katına çıktığında dünya çok hızlı değişecek ve düzelecek. Dedim ki demek ki benim daha görevim <laughs> bitmedi. Ben eğitimlere devam edeceğim diye bir karar aldım. Sonra eşinizden ikinci eğitimimi aldım.
Evet.
Şimdi üçüncü eğitimi de aldıktan sonra Nisan ayında da inşallah eğitimlere başlayacağım.
Yaşasın.
<laughs> Evet.
Harikasınız. Harika, çok güzel.
Evet.
Hemen onu da hızlandırırız de, de, demek ki.
Tamam, süper.
Evet, e, nasıl etkiledi Access sizi?
Hı hı. Access, eee, aldıktan sonra hem eğitimini hem o gift çalışmalarından sonra yaşantımda, eee, hızla görülür değişmeler ortaya çıktı. Eee, daha kabulcü, daha huzurlu bir hayatım olmaya başladı.
Hı hı.
Ve sık sık, eee, değişimler oldu hayatımda. Mesela eski enerjide olan, eee, bir şey varsa sık sık bozulan işte telefonum, arabam kendiliğinden, eee, hiç fark etmeden o kadar kolay değişti ki <laughs> ben bile şaşırıyordum.
Hı.
Yani mucizeler arka arkaya geliyordu. Bir şey oluyor. Mesela <clears throat> eczanemi yeni devralmıştım. Eee, eczanemin önünde çitler vardı. Eee, ya diyordum ki şunlar bir kalksa diye filan sık sık aklımdan geçiriyordum. Bir on gün sonra filan bir belediye geldi. Biz, burası bize ait dedi. Onlar kaldırdı. Yani böyle <laughs> ağzım açık. Bu kadar mı güzel mucizeler olur ve tabii ki sürekli devam etmeye başladım.
Ne güzel. <laughs> Mucizeler de geliyor kendiliğinden.
<laughs> Aa, evet.
İşte bu.
Yani bir şey düşünüyorsunuz, e, o hemen gerçekleşiyor.
İşte bu.
Evet, mesela bir, ne bileyim bir yere giderken ay diyorum nasıl olacak falan diye gözümde büyüttüğüm bir şey, bir çıkıyorum ki her şey su gibi olmuş.
Heh. İşte endişeyi, korkuyu, evhamı, değil mi?
Evet. Evet.
Yani biz bunları bıraktıkça hayatımız açılıyor.
Kesinlikle.
O sınırlamalardan kalkık kaldırılıyor o sınırlamalar ve alanımız açılıyor.
Yargılamalar bıra- gidiyor. Kesinlikle.
Her şey kendiliğinden oluyor.
Evet, çok değişik olasılıklar aç- ııı, çıkıyor.
Evet, evet. Yani insanlar buna şaşırıyor ama şaşılacak bir şey yok aslında.
Düşünemediğimiz. Evet. Evet.
Bu kısıtlamalar şaşkınlık verici esasında, yani bu gerçek değil.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Bu gerçek değil.
Kendime koyduğum sınırlamalar vardı. İşte, mesela nasıl koymuşsam ben bunu yapamam edemem gibi.
Ya.
Bir bakıyorum bir fikir geliyor aklıma, aniden hemen yapıyorum, oluyor ve yani şa- şaşkınlık verici.
İşte bu. Çünkü potansiyelinizi ortaya çıkartıyor. O yapamam sizi durduran bir şey.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Ne, neyin mümkün olmadığına karar verdiysek onların hepsi değişiyor.
Değil mi? Ve hayrımıza oluyor olan şey. Bu da çok güzel bir şey.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. <chuckles> Evet.
Çok güzel, müthişsiniz gerçekten.
Çok güzel.
Evet, böylece de etkiledi tabii Access.
Tabii, Access ay hayatımıza girince aynen, eee, sürekli devam etmeye başladım.
<laughs>
Diğer insanlara da uygulamaya başladım.
Evet, onların hayatlarında da değişim oluyor. Geri bildirimler geliyordur.
Tabii. Tabii, eee, şimdi onları da size paylaşmak istiyorum. Eee, bir iki danışanıma uyguladığımda birinin işle ilgili sıkıntısı vardı. Yeni iş fırsatları, eee, ve görmediği olasılıkları gördü. Bir tane bir arkadaşıma uyguladım. O da böyle çok, eee, iyi çalışmayı böyle bu konularda seven biri. Eee, hastaydı, çok, eee, ilaç kullanıyordu. Eee, her hafta uyguluyorduk ve ilaçları azaldı. Doktor her gittiğinde ilaçlarını azalttı, doğru yöne bir tedaviye gitti ve hızla iyileşmeye başlıyor.
İşte bu.
Yani süper, çok süper.
Nasıl güzel.
Bir de şeyi de anlatacağım.
Evet.
Benim ikiz o eee, oğlanlarım var. Bir tanesi şey, eee, üniversite sınavına girecekti. Eee, şey, kendini sürekli kısıtlıyor. Benim yabancı dilim yok, ben yurt dışına gidemem, eee, gibi bir inancı vardı. Ona iki seans yaptım. Eee, bir gün bir arkadaşı çıktı aniden. Eee, "Anne" dedi, "Bir arkadaşım böyle böyle yurt dışında bir şey hazırlamış, eee, eğitim. Ben o onunla çok iyi anlaşırım, ben de gideceğim." dedi. Oğlum hani inanmıyordu falan böyle bir şey. "Yok yok." dedi, "Ben" dedi, "Yaparım."
İşte.
<chuckles> Sınavı kazandı. Yani o kadar olumlu değişiklikler var ki, eee, bunları bilip de hani insanlara yaymamak, değil mi?
Çok güzel. Ya. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Yani isteyen herkese, umarım isteyenler de çoğalıyor artık.
Kesinlikle, kesinlikle. Ta evet.
Çünkü yayılıyor. Yani sizin etkiniz oğlunuza, öteki oğlunuza, değil mi?
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Çevrenize.
Kesinlikle. Her, eee, uygulayan memnun kalıyor ve hani, eee, dışarıdaki farkındalığı çok rahat tabii gözlemleyebiliyorsunuz.
Evet. Evet, çok güzel. Evet.
Mesela diğer oğlum da, eee, hafif küçük bir rahatsızlık vardı. Eee, o da mesela bir kere uyguladım, çok fazla fırsat olmamıştı ona. O da mesela yüzmeye başladı şeyden sonra.
Hmm.
Kendi kendine gelişme oluyor. Yani çok güzel bir şey.
Çok güzel. Ya, ya. Bundan daha iyi nasıl olur diyelim Harika Hanım gerçekten.
<chuckles> Daha iyi nasıl olur? Evet. Süper.
Ne farklılıklar yarattı başka? Başka diyebileceğiniz herhangi bir şey var?
Tabii, başka farklılık olarak dediğim gibi hayatınızda huzur, dinginlik, işte, öfke yok, eee, her şeyi, işte, kabul edebiliyorsunuz. Mesela sık sık, eee, yurt dışı seyahatleri oluştu.
Şimdi bu kabul edilebilirliğin birazcık altını çizeyim. Çünkü insanlar şöyle algılayabiliyor, biliyor musunuz?
Hı hı.
Ben de eskiden yani Çok genç kızken kabul etme ve reddetme vardı ya, hani bize öğretilen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu kabul gibi, hani boyun eğme ya da paspas olma gibi mi buradaki kabul?
Hımm. Değil, tabii.
Onu biraz altını çizelim çünkü karışmasın kafalar.
Hı hı. Tabii ki. Kabul etme derken, hani, eee, şu anda mesela bir şey yaşıyorsunuz. Tabii bu yaşadığımız bizim için en hayrımıza olan bir şey. Eee, yani bazı yeri geldiğinde ya ben bunları niye yaşıyorum filan diye olup hani o, o olayı kabul etmeyle ilgili. Yani içinde bulunduğumuz ha, izin vermek.
İzin veriyorsunuz değil mi?
Mesela bazen ben direnç gösterdiğim ki bu kadar işlerin içindeyim.
Evet.
Yani direnç gösterdiğim zamanlar da oluyordu. Mesela o direnç kalkınca sorunlar bitti.
Bitti.
Ama ben niye direnç gösteriyormuşum onu da bilmiyorum tabii. Yani kendiliğinden akan, eee, çok hoş, gü-, güzel bir şey. Eee, in-, mesela benim çevremdeki insanlar da değişti. Bunu da söyleyeyim.
Heh, çok güzel.
Aa, evet, eee, yani hoşlanmadığım bir davranış varsa o değişti. Ya başka sevmediğim birisi varsa o uzaklaştı.
Evet.
Eee, etrafımdaki insanlara da faydalı oldum. Yani benim bulunduğum ortamdaki insanlar <laughs> bir ışık şeklinde gerçekten böyle değişiyorlar, değişim ve olumlu değişimler.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok, e, o yüzden mutluyum.
Harikasınız.
<laughs> Sağ olun.
Zaten o yayılıyor. Evet, yaptığınız diğer işleri göz önünde bulundurduğumuzda Access'in farkı ne? Bir, birçok şey yapıyorsunuz çünkü.
Evet, evet. Gene evet, eee, birçok gene öbür çalışmalarımızı da yapıyoruz ama Access'te dediğim gibi, eee, çok hızlı sonuç alınıyor.
Hı.
Eee, ve, eee, gitmesi gereken, düzelmesi gereken neyse onlar düzeliyor hayatınızda. Eee, değişik görmediğiniz olasılıklar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Daha çabuk, eee, hızlı sonuç veriyor. Eee, ne bileyim, bu bir hastalıksa o hastalıklarla ilgili gelişmeler oluyor. Gitmek gereken bir yer varsa oraya yo-, gidiyorsunuz ve titreşiminiz de yükseliyor.
Hı hı.
Eee, o yüzden, eee, Access'i tabii daha çok tercih etmeye başladım. Hem hızlı sonuç veriyor ve bir de, eee, Access'in ileriki şeyleri de daha almadım ama <laughs> almayı düşünüyorum. Foundation, işte, eee, beden prosesleri. Eee, onlarda da tabii hastalıkları iyileştirme çok daha fazla.
Evet, evet.
Eee, sizlerden de öğrenmiştim.
Çok daha fazla katkı olacağız.
O yüzden, eee, bu yolda gitmeye <laughs> niyet ediyorum.
Çok güzel, çok çok güzel, harika. Çevrenize uyguluyorsunuz zaten.
Evet, evet. İşte danışanlarıma, işte çocuklara, arkadaşlara, şey yapanlara çoğuna uyguluyorum.
Evet, şimdi eğitimler de başlayacak.
Ve E, evet, şimdi, e, aynen evet.
Daha fazla çevre büyüyecek.
Şimdi de, e, Access eğitimleri de vermeye başlayacağım. E, yani çok, e, kişinin, e, yararlanması gerektiğini düşünüyorum bu konuda.
Harika. Çok güzel, çok güzel. Sağ olun. Hiç bilmeyenlere bu tekniği nasıl anlatırsınız?
Hı hı. E, Access tekniği, e, uzun yıllardır, e, yirmi üç senedir zannedersem var.
Evet, yirmi beş.
E, ve yüz yetmiş üç ülkede uygulanıyor.
Evet.
Bu, e, başımızda, e, otuz iki tane, e, belirli noktalar var. Bu noktalarda işte kendimizi yargıladığımız işte üzüntü, duygu, düşünce, bunlar bu elektrik yükü olarak burada birikiyor.
Hı hı.
Biz bu otuz iki noktaya, e, varsa evet, e, uyguladığımızda oradaki elektrik yükü boşalıyor, düşünceler, e, gidiyor ve uzun geçmişten gelen kalıpların gitmesi de çok, e, güzel.
Barzı anlatıyoruz şimdi. Hı hı. Boşalıyor. Evet.
Eee, daha, çünkü yargılar, inançlar yıllardır süregelen onlar da, ııı, yükler boşalıyor ve işte zihindeki, eee, ve beden gerilimi gidiyor.
Evet. Evet.
Eee, depresyonda, psikosomatik rahatsızlıklarda da, eee, kullanılıyor.
Evet.
Hiperaktivite çocukların sınav kaygısını gidermede kullanılıyor.
Evet.
Eee, huzur, eee, geliyor yaşantılarına. İşte yapamam denilen şeyleri ken-, kendiliğinden olmaya başlıyor. Ve bir de şeyi unutmuyorum, seansın sonlarına doğru zaten, e, bir gülme kahkaha geliyor ve sizin o lafınızı hiç unutmuyorum. Ne içtin sen? <laughs> Bir neşe kahkaha.
Evet, evet.
Yani, e, o yüzden çok güzel bir şey.
Çok güzel.
Bundan daha iyi neler mümkün.
Evet, kesinlikle bundan daha iyi nasıl olur?
Nasıl olur?
Bol barzlı, bol aksesli, seanslı günler.
Evet.
Böyle o hediyeyi kendimize verelim, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten daha fazla neşe, kolaylık yaratalım hayatımızda.
Ke- Kesinlikle ve hani kendimize de yaratıyoruz ve bunları herkese yayalım, herkes faydalansın.
Evet, tüm dünyaya bu enerji yayılsın.
Size de bunun için çok teşekkür ediyorum.
Aa, ne demek?
Aksesi yaydığınız için çok, e, biz de sizlerden öğrendik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne kadar güzel. İyi ki tek başıma değilim. Çünkü iki bin yılıyla iki bin dokuz arası çok yalnızdım.
Evet, süper.
Artık değilim çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur?
<laughs> Bundan daha iyi nasıl olur?
Hep beraber başka neler mü-, mümkün diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Harika Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Buraya kadar geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, güzel bildirimleriniz için güzel aydınlattınız izleyicilerimizi.
Ben teşekkür ediyorum güzel enerjiniz için.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkürler size.
Evet, e, sevgili izleyicilerim, değerli konuğumun bildirimleriyle de inşallah sizler de daha fazla aksesi, etkisini farkındasınızdır diye düşünüyorum. Bir Yaşamak Sanattır programını, e, burada bitiriyorum. Haftaya tekrar farklı bir Yaşamak Sanattır'la birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın, kolaylık, neşe ve ihtişamla kalın.